Şirketin kuruluş hikayesini özet geçmek istersem 13 yaşında haberlerde bir genç çocuğun oyun yaptığını görmemle başladı bu serüvenim. O yaparsa ben de yaparım dedim ve önümüzdeki yaz belirli hani 2-3 aylık bir yaz tatilim vardı ve o yazı oyun yaparak değerlendirmek istedim. Bir başladım ve hani çıkamadım içinden. 8 senelik bir serüvenin içinde buldum kendimi. Şu an 21 yaşındayım. Her şey adım adım gerçekleşti. İlk yaptığım proje başarısız oldu. İkincisi başarılı oldu. Sonra 5 proje daha yaptım. Onların hepsi başarısız oldu. Sonra bir proje daha yaptım, başarılı oldu gibi. Hep böyle başarısızlık ve başarılarla dolu farklı farklı projeler üzerinde yıllarca çalıştım. En büyük başarımı 2018'de Ultimate Car Driving Simulator ile elde ettim. Tabii bütün oyunların tasarım, yazılım ve pazarlaması bana aitti. Bunları öğrenmek zaten yıllar alan bir süreçti. 2018'deki bu başarıdan sonra hani yüz milyonlarca indirme aldı oyun. 100'ün üzerinde ülkede. 2020'de artık ekiple, hani 2020'ye kadar tek başına devam ettiğim bu yolculuğu ekiple devam etmeye karar verdim. Daha ciddi, daha büyük, daha kaliteli projeler üretmek adına. Şu an ya bir seneyi daha yeni geçti ekibimiz, şirketimiz kurulalı Sir Studios. Şu an 40 kişinin üzerinde bir teknik ekibimiz var. 2022 yılı içerisinde de bizim vizyon projesi dediğimiz Open World Multiplayer bir proje üzerinde çalışmayı planlıyoruz. Türkiye'de bu tarz projeler çok daha nadir. Hani genelde Türk oyun şirketleri daha basite kaçan projeler üzerinde çalışıyorlar. Tabii pek çoğu, hani hepsi değil. Fakat biz daha böyle open world, 3 boyutlu multiplayer projeler üzerinde çalışan nadir ekiplerden birisiyiz. O açıdan ekibimizin heyecanı çok yüksek. Hani bu manada herkes projeden çok ümitli. Tabii benden de ümitliler. Neticede 13 yaşında başladım. Senelerdir devam ediyorum. Ekibin belirli bir güveni var bana. Benim de onlara bir güvenim var. Birlikte çok iyi işler başaracağımıza inanıyoruz. Ofisimiz Vadi İstanbul'da. Uzay gemisi gibi bir tasarımı var. Zaten siz de belki internette, Instagram hesabımızda vesaire görmüşsünüzdür. Yani çok hevesli, keyifli bir ekibe sahibiz. Hedefimiz tabii ki Türkiye'deki en başarılı, ilk başta Türkiye'deki en başarılı oyun şirketlerinden birisi olmak ve en nihayetinde global pazarda tanınmış oyun şirketlerinden birisi olmak.